Hər sınaqdan qalib çıxmısan, zülməti yarmısan, şəri yıxmısan, odlardan keçmisən, al bayraqlımısan, möhkəm dur Türkiyəm, qəddini əymə.
Kardeş ülke Azerbaycan bir kere daha Türkiye'nin yanında olduğunu gösterdi. Bakü'den yayınlanan videoda iki ülke arasındaki kardeşliğe vurgu yapıldı. Yangınlarla mücadele eden Türkiye'ye kardeş ülke Azerbaycan'dan personel ve teknik desteğin yanı sıra manevi destek de geliyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a ithafen yazdığı mektubu yayınladı. Hazırlanan bir klipte önce Aliyev'in mektubuna yer verildi. Aliyev mektubunda Azerbaycan halkının her zaman olduğu gibi bugün de Türkiye'nin yanında olduğunu vurguladı. Mektubun ardından klip emekli Albay Abdullah Kurban'ın seslendirdiği bir şiirle devam ediyor. Yangınlarla mücadele eden Türkiye'ye desteğin ifade edildiği klipte bu yangın, bu ateş, dünya bir olsa Türk'ün bayrağını indiremez ifadeleri yer alıyor.
Yolumuz hak yolu, hakkın yoludur. Bizi yolumuzdan döndürebilmez. Bu yanığı, bu ateş, dünya bir olsa Türk'ün bayrağını endirebilmez.
Şiirde Türkiye'ye manevi güç ve destek mesajı veriliyor. Azerbaycan ordusunun da Türkiye'nin yanında olduğu vurgulanırken acınız acımızdır deniliyor. Klip Azerbaycan yanındadır Türkiye'm ifadeleriyle son buluyor.
Yolunu gözləyir Turan elləri, sayır günü, ayı, sayır illəri, səpsin yollarına qızıl gülləri. Möhkəm dur Türkiyəm, qəddini əymə, bu yanğı bizləri yandıra bilməz. Türk'ün ocağını söndürə bilməz.